Yazıcıların hayatımıza ne kadar önemli etkiler sunduğunu anlatmaya çalışacağım ama öncesinde bir soru ile başlamak istiyorum. Bu yüzyıla kadarki en büyük buluş, icat nedir sizler için? Ampul olduğunu düşünenler el kaldırabilir mi lütfen? Tuvalet kağıdı olduğunu düşünenler? Bir. Akıllı telefonlar olduğunu düşünenler? İki. Peki yazıcılar olduğunu düşünenler? Sunumun sonunda inşallah yarınızdan fazlası yazıcılar en önemli inovasyondur, buluştur, icattır gibisinden el kaldırmasını bekliyorum. Xerox bir teknoloji firması ve ismi geçtiği zaman birçok kişinin aklında yazıcı gelmekte. Bu yanlış değil. Fakat Xerox birçok teknolojik gelişimin bilgi çağındaki tetikleyicisi olmuştur. Örneğin Steve Jobs'un Stanford Üniversitesi'nde yaptığı konuşmada şöyle bir söz söyler. Eğer Mac olmasaydı bugün hiçbir kişisel bilgisayar olmazdı. Çünkü PC'ler, kişisel bilgisayarlar Mac'in birer kopyasıdır der. Fakat Mac'ler de bir şeylerin kopyasıdır. Örneğin 75 yılında Xerox'ın piyasaya sürdüğü Alto ürünü. Bu üründe GUI adını verdiğimiz grafik kullanıcı arayüzü mevcutken pencereleme sistemleri, ikonlar, bunun dışında pop-up menüleri ve pointing device dediğimiz mouse 75 yılında mevcutken bundan 4 sene sonra Apple'ın içlerinde Steve Jobs'un da bulunduğu bir mühendis grubu Xerox PARC laboratuvarlarına bir ziyaret gerçekleştiriyor ve Nerdlerin Zaferi adlı belgeselde Steve Jobs'un şöyle bir itirafı oluyor. Bize o gün 3 şey gösterdiler. Daha önce görmemiştik bunları. Birincisi bunların nesne programlamaydı ki bugün birçoğumuz yazılımcı olanlar en azından Softtech'te bununla para kazanmakta. İkincisi 100 kadar bilgisayarın birbirine bağlandığı ve haberleşebildiği network sistemi. Üçüncüsü de beni en çok etkileyen grafik kullanıcı arayüzü der Steve Jobs. Ve senelerce devam eder. Mac'ten çaldınız, Windows Mac'ten çalınmıştır. Bu şekilde zengin oldunuz, bu şekilde para kazandınız. Fakat Bill Gates de şöyle bir karşı atakta bulunur. Tamam, bir çalma söz konusu. Ben Xerox'un evine televizyon setini çalmak için girmiştim ama zaten televizyon setini senin çaldığını gördüm Steve der. Bunun dışında 68 yılında da Dynabook adı verilen bir tablet bilgisayar, bugünün tabiriyle tablet bilgisayar tasarımı yapılır bu laboratuvarda yine. 2008 yılında bu illüstrasyonu çizen Alan Kay bir konferansta o günün teknolojisiyle yaptıkları prototipi gösterirken 2 yıl sonra da Steve Jobs iPad'in lansmanını yapar.
Bugün de yazıcılar aynı şekilde hayatımızı şekillendirmeye devam ediyorlar. Fakat üçüncü boyut katılmış durumda. Örneğin bir TED konferansında kök hücreleriyle yazılmış bir böbrek görüyorsunuz. Bunun artısı şu şekilde olacak. Yarın böbrek uyuşmazlığı sebebiyle nakil beklemeyecek kimse. Kendi kök hücreleriyle böbreğini üretebilecek ve bunu kullanabilecek. Maliyet de şu şekilde. Bugün bir böbrek hastasının diyalize girmesi senelik 55 bin dolar dolaylarında maliyet bulurken 120 bin dolar dolaylarına inmesi bekleniyor. Bu şekilde kök hücreleri yazılmış böbreklere. Son olarak da protez kollar. Bugün piyasada bir protez kolun değeri 120 bin dolar iken 1000